Üniversitemiz tarafından MAKÜ BEST konferansları kapsamında hazırlanan Teknolojide Türkiye Yüzyılı Gençlerle Söyleşi'ye hepiniz hoş geldiniz.
Had safhaya ulaştığı bir dünyada neler yapabiliriz diye dertlenmemiz gerekiyor. Özdemir Bayraktar'ın bir çocuk gelsin bir uçağa dokunsun diye söylediği o çok sıradan gibi gözüken laf aslında Mehmet Akif Ersoy'un da milli mücadele döneminde korkma diye söylediği çok basit, sade ama çok büyük anlam ifade eden cümlelerle başlamıştır hikayeler. O yüzden Teknofest bir çocuk gelsin bir uçağa dokunsunla başlayan bu Teknofest'in inşallah çok daha ileri düzeylere taşınacağından ve giderek katlanarak artan bir potansiyele ulaşacağından şüphem yok. Ben bu kutlu davaya öncülük eden, başta Selçuk Bayraktar ki kendisi üniversitemizin bir mensubu, Fahri Doktora vermiş olmaktan dolayı kendisine, onun da üniversite olarak onurunu yaşıyoruz. Ee, başta Selçuk Bey olmak üzere Elvan Hanım'a, bütün T üç ekibine, emeği geçen herkese ve üniversitemiz tarafında da bu çalışmalara destek veren hocalarımıza, bütün ekibimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Konferansın hepimiz için besleyici, ufuk açıcı ve hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun. Özgüvenin inşasında ve ülkemizin başka bir lige taşınması
İşte ben de lisans bitirme projemi bir e, insansız hava aracı, yani insansız kara aracı üzerine entegre edilmiş bir aslında üç boyutlu lidar sensörü tasarlama üzerineydi. Burada ilk dönem bizden istenen görevi yapmıştık. İkinci dönemse bu işin aslında biz daha nasıl nitelikli ve özgün hale getiririz üzerine çalıştık. Çünkü bir mühendisin bakış açısı bu olmalı. Yani sadece sizden istenen, size belirli işte kağıtlarda sunulan sistem e, gereksinimleri, tasarımlarının dışına çıkarak daha ileri, daha iyisi neler yapabilirim, nasıl yapabilirim? Her zaman çalışmalarınızda bu bakış açısında olmanız lazım ki biraz da biz o bakış açısıyla bu elde ettiğimiz ürünün daha iyi sonuç vermesi için işte daha gelişmiş görüntü işleme algoritmaları gibi çalışmalarla bu projemizi tamamlamıştık ve bu projeyle beraber hem uluslararası bir dergi makalesi hem de bir konferans makalesi de yayınlamış olduk. Bir mühendislik öğrencisi olarak da geriye dönüp baktığımda kendime en işte kıymetli gördüğüm ve tatmin olduğumu hissettiğim anda gerçekten bu projeyi yapmak ve gecelerimizi gündüzümüze katarak bu çalışmayı hayata geçirmek olmuştu.
Ama tabii o dönem Teknofest yarışmaları yoktu. Belki olsaydı biz de yine bu çalışmamızla başvuracaktık. Belli belki de dereceler alabilecektik. Ama gerçekten bunu bir mühendis olduğumu hissettiğim ve kendimi tatmin olduğum bir an olarak konumlandırıyorum. Bu yüzden sizlerin de Teknofest olur, başka yarışmalar olur, uluslararası alanlarda bu mühendislikte edinmiş olduğunuz deneyim ve tecrübelerinizi bir takım halinde bir projeye dönüştürerek bunun gerçekleşmesi için yıllarınızı, lisans hayatınızı bu çalışmalara vermenizin kıymetli olduğunu düşünüyorum. Tabii T üç Vakfı'ndaki çalışmalarımıza biraz gelirsek, ben e, lisans ve yüksek lisansımı Bilkent'te tamamladıktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nde doktora çalışmalarımı yapmaya e, başladım. iki bin on yedi yılının başında İstanbul'a geldik. Tabii genel anlamda ben hep şunu düşünüyorum, yani teorik anlamda işte mühendislik olarak proje odaklı birçok çalışmanın içerisinde yer aldım ve işte kendimi mühendislik noktasında belli anlamda tatmin olduğumu hissediyordum. Ama bir soru vardı, yani tam anlamıyla gerçekten kendimi tatmin edici bir cevap bulamadığım bir sorun vardı. İşte ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum, bunu nasıl yapacağımı da gerçekten biliyorum ama bu işi neden yaptığım sorusuna kendim içerimde böyle çok tatmin edici bir cevabımın olmadığını fark ettim. Biraz daha yaptığım çalışmaların daha ben merkezli olduğunu, toplumsal faydayı, bu işin toplumdaki, dünyadaki yerinin karşılığının ne olduğunu çok fazla sorgulamadan önüme düşen görevleri hayata geçirdiğimi e, biraz daha fark ettim ve bu noktada işte biraz da T üç Vakfı'yla yollarım kesişmiş oldu. İşte inşallah sizlerin de burada yaptığınız çalışmalar benzer hikayeler çıkacaktır.